31.3.2019 yılında tarihinde almış olduğumuz belediyemiz eski belediye sınırlarının 7 kat daha hizmet alanımız genişlemiş vaziyette. 9 belde belediyesi ve 3 köyle birlikte şehrimize bağlanarak yüz ölçümü 7 katına çıkmış oldu. Nüfusumuz 95 binden 138.600'e çıkmış oldu. Bu geniş alanı daha rahat hizmete verebilmek için 26'dan 73'e çıkan muhtarlık sayımızı ilk geldiğimizde ilk meclis kararıyla Muhtarlıklar Müdürlüğü kuraraktan 73 muhtarımızı bir arada toplayıp daha halkımıza yakından hizmet verebilmek için mücadele ettik. 2019 yılı içerisinde kentsel dönüşüm, fen işleri, su işleri, park ve bahçe proje çalışmaları ve tasarruf önlemleri adı altında bu 6 başlık altında toparladık. Kentsel dönüşümde 2 mahallemiz, bir çarşımız var. Bunun kentsel dönüşüme acil ihtiyacı var. Bununla ilgili yazıyı bakanlığımıza yazdık. Dönüşüm iznini talep ettik. En kısa zamanda dönüşümünü sağlayacağız Sayın Başkanım. Kızılay Mahallesi 214 bin, Hocabey Mahallesi 204 bin metrekare alandan oluşmakta. Ve buradaki görüntüleri Allah nasip ederse en kısa zamanda yeni deprem standartlarına uygun şekilde getireceğiz.
Kentsel dönüşümü TOKİ olmadan gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Evet. Fen işleriyle ilgili birçok kilit parke çalışması ve trotuar çalışması yaptık. Bununla ilgili en son yaptığımız çalışmalarda tabloda görüldüğü gibi 2790 ton asfalt dökümü gerçekleştirmiş olduk. Ve şeyle ilgili çalışmalarımız ekrandaki gibi su işleriyle ilgili çeşitli bağlanan belde belediyeleriyle köylerimizde çalışmalar yaptık. Bunun dışında Yoğurtlu beldemize yaptık. Geçit beldemizin eski şeyini çalışmalarımız bu şekilde yürümekte. Park ve bahçe çalışmaları ve düzenlemeleri yaptık. Ve en önemli projede bizim Turna Çayı Barajı arka kısımda yapılmakta. Oradan Aksu Projesi diye adlandırdığımız projeden ihale aşamasında bunu gerçekleştirirsek eğer Erzincan'a cazibeli bir şekilde içme suyu vermiş olacağız enerji harcamadan ve çok kaliteli bir su var. Cumhurbaşkanımızın 100 projesi arasında girmiş vaziyette. İnşallah onun ihalesi yapılacak. Turna Çayırı Barajı diye geçiyor. Bununla ilgili 1 megawatt kuru tilek, 0,25 megawatt Çukurkuyu'da güneş enerji sistemleri projemiz gerçekleşti. İller Bankası'ndan kredi talebinde bulunduk. Bunu Kadın Aktivite Merkezi, Katlı Otopark, Hava Sporları Kampüsü projelerimiz arasında bulunmakta. Mali tablomuz tasarruf ve israfı önleyerekten devam ediyoruz. İyiye doğru gidiyor, kontrol altına alındı. Mali disiplini sağlamış bulunmaktayız Sayın Genel Başkanım. Böylece yapmış olunan hizmetlerin neticesinde borç alacak şey görünmekte ve eksiye aşağıya doğru çekmekteyiz borcumuzu. Kültürel faaliyetlerimiz bu yaz süresince de oldu. Kültür Müdürlüğümüz gençlerimize 9 ayrı branşta kültürel etkinlikler yaptık ve bunların 270 öğrenciyi bu şekilde değerlendirmiş olduk. Evet, şuradan arz ederim Sayın Genel Başkanım. Hürmet ediyorum. Sayın Genel Başkanım, 16 Büyük Türk Devleti'ni temsilen yıldız figürleri konulmuş vaziyette.
Sayın Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkan.
Tamam.
Sayın Genel Başkan buradayız efendim. Başkan buradayız efendim.
Başkanım bir de buraya.
Sayın Genel Başkanım, burada da bir dokuma.
Sayın Genel Başkanım. Sağ olun.
Cumhurbaşkanı Siz değerli genel başkanıma ait sözler hepsi. Sayın Genel Başkanım, Ankara'ya 72 şan ve şerefle dolu 72 yılınız kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkanım buradayız efendim.
Başkanım sözler her şey size ait.
Bebeklere kurşun sıkan ihanettir. PKK 10 yıllardır Mehmetlerimize, polislerimize, korucularımıza, sivil vatandaşlarımıza ateş açmakta, nefret yağdırmaktadır. Kürt kökenli kardeşlerimiz PKK'nın vahşi saldırılarına doğrudan muhatap kalmışlar, acı üstüne acı yaşamışlardır. Öncelikle Diyarbakır Kulp'ta şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da şifalar diliyorum. İnanıyorum ki dökülen kanlar yerde kalmayacaktır. İddia ve ifade ediyorum ki hesap mahşere bırakılmadan bu dünyada görülecektir. PKK can çekişmekte, son nefesini vermek üzeredir. Bir HDP'li milletvekilinin sözde Kürt sorunu devam ettikçe PKK'ya katılımın süreceğini söylemesi, çatışmanın ve savaşın olacağını ileri sürmesi rezaletin daniskasıdır. Bu dil yasalara ve anayasaya göre suçtur. Bu zehirli beyan devlete ve millete ihanetin tezahürüdür. HDP çıbanbaşıdır. Mutlaka hukuk ve demokrasi içinde hak ettiği, layık olduğu cevabı almalıdır. PKK köşeye sıkıştıkça HDP bunalmakta, telaşlanmaktadır. PKK kan kaybettikçe HDP'nin icazetli ve iradesiz milletvekillerinin dilleri zehir saçmaktadır. HDP demek PKK demektir. HDP demek cinayet, cehalet ve cürüm demektir. HDP demek Türkiye'ye kurulmuş tuzak, kaldırılmış hançer demektir. Anaların feryat figanları terörist temin merkezi HDP'yi boğacaktır. Mazlumların ahı zalimleri berbat edecek, hepsini birden yakıp küle çevirecektir. Teröristlerin yuvalandığı alanlara pençe darbeleri indikçe, operasyonlar kıran kıran büyüdükçe, yurt içinde ve yurt dışında Türkiye üzerinde plan yapan canilerin Allah'ın izniyle imhaları kaçınılmaz olacaktır.
Teröristlerin barınıp gizlendikleri alanlar her neresi olursa olsun oralar hak için, adalet için, beka için, millet için, albayrak için, vatan için baştan ayağa temizlenmelidir. Fırat Nehri boyunca Türk milleti gereğini yapmalıdır. Güvenli bölge kurulursa ne ala, yok eğer ABD, PKK ve YPG'nin derdine düşüp hala teröristleri koruma ve kollama yanlışına devam ederse Fırat'ın doğusuna Türk milletinin iradesi mührünü vurmalıdır. Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılar inşa edilecek güvenli bölgede iskan edilmelidir. Ülkemizin en başta Suriye kaynaklı yeni bir sığınmacı dalgasını kaldırmaya da artık tahammülü kalmamıştır. Güvenli bölge konusundaki oyalamalar müttefiklik hukukuna zarar vermektedir. Dahası ABD'nin terör örgütüne inat ve ısrarla silah vermesi, dönüp Türkiye ile müşterek hareket merkezinde güvenli bölge planlaması içine girmesi, akıl tutulması ahlaki çelişkidir.